Evet arkadaşlar, bugün dersimizi notsuz devam edeceğiz. Normal yazarak gelişi güzel bir şekilde devam edeceğiz. İkinci saatte sorularını çözeceğiz. Yarın da bunun AYT'sini işleyeceğiz. Bunun temeli şeklinde daha fazla, daha hesaplı, daha ayrıntılı zor sorular yarın olacak. Şu anda bilgileriniz taze ise sıkıntı yok. Yoksa da burada güzel güzel öğreneceğiz. Şimdi Newton hareket yasaları. Newton'un hareket yasaları. Burada önemli olan kavramımız kuvvettir arkadaşlar. Şimdi kuvvetin etkisinde hareketleri inceliyoruz. Aslında Newton hareket yasalarını dinamik olarak da görebilirsiniz. Dinamik. Kuvvet arkadaşlar, ama önceliğinde kuvvetin ne anlama geldiğini bilmek lazım. Kuvvet dediğimiz şey bir cisim hareket ederken bu hareketi durduran veya duran cismi hızlandıran veya hareketinin sabit kalmasını sağlayan. Yani burada üç şey söyledim. Dedim ki hızlanan, şöyle hızlanan, ondan sonra yavaşlatan, yavaşlatan ve sabit hızlı gitmesini sağlayan etkiye kuvvet diyoruz. Aynı zamanda kuvvet bir cismin şeklini de değiştirebilir. Mesela bir şişeyi sıktığınız zaman su şişesini şeklini değiştiriyor. Bu uyguladığınız kuvvetten dolayı olmuş oluyor. Şimdi bu kuvvet başka ne olabilir? Bir cismin yönünü de değiştirebilir. Yani hızlatır, yavaşlar, sabit hızlı gitmesini sağlar, şeklini değiştirebilir, durdurabilir, yönünü değiştirebilir. İşte bu etki kuvvettir ve biz bunu F olarak gösteriyoruz. Bu F yani kuvvetin bir yönü olduğu için vektörel bir büyüklüktür. Vektöreldir. Ondan sonracığıma şeyde temel büyüklükleri Kız Musa ya da kısa muz olarak kodluyorduk. Biz Kız Musa'dan devam edelim. Kız Musa'da olmadığı için de skalerdir. Yani temel büyüklükler değildir. Ondan sonracığıma kuvveti biz dinamometre ile ölçeriz. Dinamometre ile ölçeriz. Ağırlık da aynı zamanda bir kuvvettir arkadaşlar. Ağırlık da bir kuvvettir. Şimdi kuvvetin iki türlüsü var. Bir temas gerektiren, bir de temas gerektirmeyen kuvvetler. Temas gerektiren İki de temas gerektirmeyen. Gerektirmeyen. Şimdi temas gerektiren kuvvetlere hemen örnek verelim. Bu sıvının kaldırma kuvveti temas gerektiren bir kuvvettir. Kaldırma kuvveti. Ondan sonra efendim
İtme kuvveti olur mu? İtme,
itme de olur. İtme kuvveti ya da çekme kuvveti. Ondan sonracığıma
hava direnci,
efendim
hava direnci,
Sürtünme.
hava direnci de sürtünme kuvveti de bunlar temas gerektiren kuvvetlerdir. Ondan sonra ne olabilir? Başka ne olsun ne olsun ne olsun? İp gerilme kuvveti mesela. Onlar da
rüzgar kuvveti,
rüzgar da aynı şekilde. Evet, bunlar tamamen temas gerekiyor. Temassız bir etkiye sahip değil. Ama temas gerektirmeyen kuvvetler biz alan kuvveti diyoruz. Alan kuvveti ya da doğada bulunan dört temel kuvvet diye de geçer. Bu dört temel kuvvetten birincisi şöyle, birincisi kütle çekim kuvvetidir. Kütle çekim kuvveti. Ona hatta biz buna genel çekim kuvveti de diyebiliriz. İkincisi güçlü nükleer kuvvet. Nükleer kuvvet. 3. Zayıf nükleer kuvvet. Dördüncü ve en son olan da siz söyleyin ne olabilir?
elektriksel.
Aynen öyle. Elektriksel kuvvet bu, biz bunu manyetizmaya birleştirdiğimizde elektromanyetik kuvvet olmuş oldu. Elektromanyetik kuvvet. Elektromanyetik kuvvet. Şimdi bunlar hakkında biraz yorum yapalım arkadaşlar. Şimdi kütle çekim kuvveti, kütle çekim kuvveti kütlesi olan bütün her şey birbirini çeker. Yani şu anda ben sizi ve siz de beni çekiyorsunuz. Yani uzakta olmamıza rağmen. Ama birbirimize doğru gelemiyoruz. Çünkü uzaklıktan dolayı ve kütlemizin küçük olmasından dolayı bu etki küçüktür. Ama bir de şöyle düşünün. Güneş dünyayı kendisine doğru bir çekiyor. Hatta çekmesinden dolayı işte mevsimler, gece gündüzler falan fistanlar oluşuyor. Yani o çekim kuvvetiyle bizim çekim kuvvetimiz aslında aynıdır. Fakat eşit değildir. Eşit değil. Çünkü kütlesi büyük ve kütlesine ve uzaklığına bağlı olarak değişiyor.
Güçlü bir de kütle çekim kuvveti sonsuzdur arkadaşlar. Sonsuz kütlesi olsun, sonsuz uzaklıktan da çeker. Fakat şiddeti daha küçüktür. Bir uzaklığa bağlı olarak ve kütleye bağlı olarak değişiyor. Sonsuz bir kuvvettir. Güçlü nükleer kuvvet ise kararsız radyoaktif maddelerin pardon kararsız dedim, özür dilerim. O zayıf nükleer kuvvetten bahsedeceğim. Güçlü nükleer kuvvet çekirdekte bulunan protonların ve nötronların bir arada durmasında etkilidir. Zaten çok ciddi bir enerjiye sahiptir. Proton ve nötronun bir arada bulunduran kuvvet. Onun için şiddeti çok fazladır. Ama sadece çekirdekte etkili olduğu için etki alanı küçüktür. Zayıf nükleer kuvvet ise radyoaktif maddelerin kararsız olmasından sorumlu olan bir kuvvettir. Elektronlarla alakalı bir şey. Yani elektronların yörüngede durmasına, kalmasına, hareket etmesini sağlayan bir kuvvettir. Elektromanyetik kuvvet de bu saydığımız üç tane kuvvetin temelinde olan bir etkili olan bir kuvvettir. Nasıl etkili olur? Şimdi bir kütle diğer kütleyi niye çeksin ki? Sebebi de şu, içerisinde bulunan artı ve eksi proton ve elektronlar, yani atomun içerisinde bulunan bu parçacıkların diğer kişide bulunan parçacıkların çekmesinden dolayı oluşur. Aynı şekilde nükleeri açıklarken hem zayıf hem güçlü. Bunlar da sonuçta parçacıkların bir arada durmasından sorumludur. Yani parçacıklarla, yüklerle ilgili bir kuvvet varsa bunun temelinde elektromanyetik kuvvet oluyor. Sormak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Peki.
Hocam.
Güzel. Şimdi ağırlıktan bahsedelim. Ağırlık dediğimiz şey hangi sembolle gösteriyoruz ağırlığı?
G, büyük G.
Aynen öyle. Küçük g neydi peki?
Yer çekimi ivmesi.
Çok güzel. Ağırlık arkadaşlar kuvvet olduğu için vektörel, yani o da bir kuvvet sonuçta. Vektörel bir büyüklüktür ve büyüklüğünü de cismin kütlesi çarpı yer çekimi olarak buluyoruz. Aynı şekilde ağırlık da dinamometre ile ölçülüyor. Birimi Newton'dır. Ondan sonra başka ne diyelim? Ağırlık yer çekimine bağlı olduğu için bulunduğu yere göre değişir. Yani bir kişinin birinci katta ve ikinci kattaki ağırlıkları bile birbirinden farklıdır. Çünkü mesela bir diyelim, iki diyelim, üç diyelim. Ağırlık yer çekimine bağlı. Yer çekimi de Yerin merkezinden uzaklığa bağlı olarak değişir. Uzaklık olarak G1 küçüktür. G2, bu anda yer çekiminden bahsediyorum. G, pardon, tam tersi. G1 büyüktür. G2 büyüktür. G3. Kütlede senin sahip olduğun madde miktarı. Yani kat çıkarken kilo vermediğin sürece senin kütlen aynı. Yani ben kütleye yani 1'deyken de M, 2'deyken de M, 3'teyken de M. G1 arttığı için de, yani yer çekimi arttığı için de ağırlık birinci katta daha fazladır. Sonra ikinci katta, en az olan da üçüncü kat. Yani kütle değişmezken ağırlık yer çekimine bağlı olarak değişebiliyor. Evet gençlik, var mı sıkıntı? Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Anlaşıldı hocam.
Çok güzel. Ondan sonra şimdi temelini attığımıza göre geldik Newton hareket yasaları ve bunların 3 tane yasasının açıklamasına. Birinci yasa eylemsizlik yasası. Eylemsizlik yasası. İkinci yasa temel yasa. Üçüncüsü de etki tepki yasası. Etki tepki yasası. Şimdiden peşin peşin söyleyeyim. Özellikle Cansu sen 11. sınıfta çözmüş olduğun Newton hareket yasalarıyla karıştırma. Çünkü onun çok daha kolayını göreceksin. Çünkü TYT bu. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Yani güzel ya, bu ne kadar kolay sorular çözüyor falan dersen terli buradan Hatay'a gönderirim. Haberin olsun yani şimdiden.
Demeyeceğim hocam. Söz demeyeceğim.
<laughs>
Zaten aslında F eşittir MA diyecektim size yanlışlıkla. Sonra aklıma T olduğu geldi.
Lütfen. Yok, onu da söyleyeceğiz tabii. Yani onu da çıkartırsak Newton'u yok saymış olacağız yani. Adamı anıyoruz yani bu derste.
Adam ağlar hocam.
Vallahi ya.
Bahsediyor. O kadar bulmuş hocam. Elma kafasına düşmüş adamın, o kadar düşünmüş.
Ya aynen öyle.
Ya bir insan adam nasıl düşünebilir?
Ya işi yok işte, işsiz.
Gerçekten işsiz ya.
Yani biz olsaydık o elmayı yerdik, çeker yolumuza bakardık yani.
Ama ya hocam doğrusu o değil mi?
Tabii ki ya, bunlar anormal anormal kız, biz en doğrusu biziz.
Evet hocam, tabii ki de öyle.
Evet, eylemsizlik. Şimdi arkadaşlar, eylemsizlik, eylem ne demek?
Eylem.
Hocam yani bir şey yapmak gibi.
Değil mi? Aynen.
Hareket.
Mesela gitmek, gelmek, kalmak gibi bir şey yani. Burada ne diyor? Eylemsizlik. Yani bir şeylere karşı. Bu karşı olduğu şey de hızının değişimine karşı. Hızının değişimine karşı. Hız değişmesini istiyor arkadaş yani. Diyor ki beni bırak, beni salın diyor. Yani eğer ki durgunsa cisim durmaya devam etsin. Yok işte bir saniye şurayı. Heh. Şimdi bu cisim duruyorsa beni rahat bırakın diyor. İlk hızı sıfırsa. Yani sen buradan şöyle bir kuvvet uyguladın. F1 kuvveti. Şuradan da F2 kuvveti uyguladın. Bu cisim eğer ki kuvvetler birbirine eşitse F1 eşittir F2 ise sana hiçbir şey demez. Der ki tamam sıkıntı yok. Çek ama benim hızımı değiştirme diyor. Beni rahat bırak, beni salın diyor. Ve burada da F net eşittir 0 olmuş oldu. F net bileşke kuvvettir. Ondan sonra bu bir. Hani durgunsa eylemsizlik buna karşı değil. Durgun durmaya devam eder. Ama şöyle olursa, gerçi bunu da sağlayacağız da yani olsun. Şöyle cisim yatayda, sizler de hatayda. Lan müthiş ya.
Hocam ben şu an dersten çıkıyorum.
Lütfen kapatalım arkadaşlar. Perdeleri indirelim, ışıkları söndürelim.
Evet.
Burayı terk edelim.
Çıkıyorum hocam.
<laughs>
Evet.
Tamam tamam, unutalım gitsin. Unuttuk mu?
Hiç olmamış gibi sayıyorum hocam. Hiç duymamışım.
Aynen lütfen. Lütfen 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 lütfen. Olur öyle şeyler. Arada olur öyle şeyler. Şimdi
Olsun hocam. Canım sağ olsun.
sabit V hızıyla gitsin bu araç. Ondan sonracığıma gene sen bu tarafa doğru V hızıyla bak şu an sabit hızla gidiyor ya. Diyor ki arkadaş beni salın, ben kendi hızımla mutluyum diyor. Ama sen ne gelmişsin? F1'i buradan uyguladın. Yeter mi? Yetmez. Gene tersi yönden de F2 kuvvetini uyguladın. Ve bu kuvvetler birbirine eşit ise yani bileşke kuvvet yani net kuvvet sıfırsa bu cisim sana hiçbir şey demez. Diyecek ki zaten beni salmışsın. Yani hızımı değiştirmemişsin. Velhasıl arkadaşlar şu ikisinde de cisim dengelenmiş kuvvetler etkisindedir. Dengelenmiş kuvvetler etkisindedir.
Her cisim etkisindedir. Her cisim dengede dengelenmiş kuvvetler etkisinde olmayabilir ki. Yani dünya bu kadar da toz pembe olmayabilir. Mesela diyelim ki şurada bir tane cisim olsun. Şöyle bir cisim. Sürtünme falan yok, tamam mı? Bak onu sormayın bana. Hocam sürtünme var mı? Arkadaş ben sürtünmeyi anlatmadığım sürece sürtünmeyi sana vermem. Senden istemem. Bak bunu çoğu kez yaşıyorum, sinirleniyorum. Durgun halde olsun. İlk hızı 0. Bu cisme sağ tarafa doğru F kuvvetini uyguladın M kütleliğe. Burada demek ki hani F kuvvetini de ip olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. İple çektiğimizde hızda bir değişim gelir. Birim zamanda hızdaki değişme ne diyoruz?
İvme diyoruz.
Aynen öyle. Şimdi bunun grafiğini çizelim. Bakın şöyle bir grafik çizelim. F ve ivme. Şimdi kuvveti arttırdığım zaman ivme de artar. Kuvveti arttırdığımda ivme de artar. Son 10 dakikamıza varıyoruz. Yani kuvveti ne kadar çok arttırırsam ivme de o kadar çok artar. Ve şöyle bir grafik olur arkadaşlar. Bu grafiğin eğimi sabit. Ben de bunun eğimini alalım. Yani tanjantını alayım. Tanjant alfa yani eğim eşittir karşı bölü komşu. F bölü A. Şimdi bu cisimde sabit olan cismin hareketi esnasında sabit olan kütledir. Bu sabit olan F bölü A oranı kütleye eşittir. Ve buradan da bizim meşhur formül F eşittir M çarpı A'yı elde etmiş olduk. Var mı problem? Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Güzel. Zehra?
Yok hocam, anlaşıldı.
Tamam. Şimdi arkadaşlar eylemsizliği bir de şöyle de anlatalım. Eylemsizliği şu yukarıda. Diyelim ki yani kütlesi olan her şey eylemsizliğe sahiptir. Hatırlarsanız madde ve özelliklerini anlatırken dedik ki bir madde oluşabilmesi için şu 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 şartları taşıması lazım. Bunların içerisinde kütle, hacim ve eylemsizlik vardı. Tabii tanecikli, boşlukta, elektriksel yapıda cabasıydı.
Sen bir maddesin, senin bir kütlen var, o zaman bir eylemsizliğin olur. Bu eylemsizliği hangi durumlarda yaşarsın? Mesela diyelim ki arabanda oturuyorsun, birden gaza bastığın zaman arkaya doğru yapışırsın. Arkaya doğru yapışmanın sebebi senin konumunu değiştirdiler ve sen buradan rahatsız oldun. Tekrar eski konumuna gidersin. Veya otobüse bindiğin zaman kartını basıyorsun, arkaya doğru giderken minnoş minnoş güzel güzel giderken şoför birden gaza bastı. E sen ne yapacaksın? Böyle ileri doğru atılmış oldun. Yani eski konumuna gitmek istersin. Aniden senin konumunu değiştirmeye çalıştı. Böyle bir şeylere karşıyız. Asansör mesela. Asansör birden yukarı çıktığı zaman sen birden yere yapışırsın. Çünkü konumunu değiştirdi ve sen de bundan rahatsız olursun. Arabada sabit hızla giderken birden frene bastı, yani senin hızını azalttı. Sen de hızını korumak için ondan öne doğru gitmeye çalışırsın. Yani burada da eylemsizlik olayı söz konusudur. Evet, şimdi geldik etki tepki kuvveti. Etki tepki de şu arkadaşlar, yani elinle duvara bir tokat yapıştırdın. Elin acır. Sen duvara vururken aslında duvar da sana vurdu. Yani sen duvara bir tepki, etki gösterirken duvar da sana tepki gösterdi. Tek olayı bu. Ya da ne olsun? Bir şey diyeceğim. Ağırlığın yani ağırlığın etkisiyle tepki nereden gelir? Ağırlığı bir zemine, cismi zemine bıraktık mesela. Şöyle bıraktık bir cismi. Bunun tepki
Yer çekim.
Hocam,
ha ha
ağırlığı aşağıya doğrudur, tepki kuvveti de yukarıya doğrudur yer çekiminden dolayı.
ha. Peki ağırlığına tepki zeminden mi gelir? Ya da ağırlık neyin tepkisidir? Ağırlık da bir kuvvet sonuçta. Evet, evet.
Hocam, bir daha tekrar eder misiniz?
Ağırlık hangi kuvvetin tepki kuvvetidir, tepkisidir? Kime tepki gösteriyor da kuvvet oluşmuş? Yer çekim kuvvetinden dolayı arkadaşlar dünya bunu şöyle
Hocam ama biz yer çekim dedik.
dedin dedin, evet evet, güzel güzel.
Evet hocam, ben de dedim.
<laughs> Ama hani şuna
Yani hocam öyle bir söylediniz ki bilmece gibi. Sanki yanlış söylemişiz, tekrarlıyorsunuz.
şöyle bir şey var ama bak, yanlış olan şu. Yani şurası en aslında hani zeminin cisme uyguladığı tepki değildir.
Bu tepki kuvvetinin büyüklüğüne eşittir. Ama tepki nereden geliyor? Dünyanın merkezindeki genel çekim kuvveti ile ağırlık birbirine etki tepki kuvvet çiftidir. Yani bu F ile mg ağırlık etki tepki çiftidir. Bu sözel sorularda gelir. Yoksa sayısal sorularda bildiğimiz üzere hani şöyle yapıyoruz. Yukarı doğru N var. N eşittir mg deyip geçebiliriz. Ama doğrusu dünyanın çekim kuvvetinden dolayı F'ten dolayı F ile mg etki tepki çifti kuvvet çiftidir. Oraya dikkat edelim. Bir de arkadaşlar şurası da önemli. Etki tepki kuvvet çiftleri aynı cisim üzerinde bulunamaz. Duvar senin eline kuvvet tepki gösterdi. Elin de duvara bak. Duvar ve el iki cisim üzerinde olması lazım. Aynı cisim üzerinde oluşamaz. Ondan sonra etki tepki kuvvet çifti büyüklük olarak birbirine eşitken vektörel olarak birbirine zıttır. Yani eksiyle çarpıp birbirine eşitleyebiliriz. Evet, var mı sıkıntı etki tepki kuvvet çifti ile alakalı?
Hocam.
Ha,
Hayır hocam.
ha yok hocam dedim. Ben sadece hocamı duydum Cansu senden. Bir şey söyleyeceksin gibi.
Hocam internet gidip geliyor. Siz beni anlarsınız her şekilde. İnanıyorum ben size hocam.
Hayır. Helal be, helal be. Ben de inanıyorum sana interneti düzeltebileceğine. Evet. Şimdi geldik son olarak sürtünme kuvvetine. Ama bir iki dakikamız var. O zaman bir sonraki saat sürtünme kuvvetini işleyelim. Ardından kazanım testlerini çözelim. Bir sonraki saatimizi de 21.10 geçiyor. 20 dakika eklesek buçukta burada olalım. Uygun mu?
Olur hocam.
Peki. Hadi görüşürüz.
Tamam hocam.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz hocam.
Ya.